ELAZIĞ Ticaret ve Sanayi Odası'nın dış ticaretle ilgili çözüm ortağı TradeValley Hibrit Fuar etkinliği İstanbul'da 25-26 Ağustos'ta düzenlenecek.
25-26 Ağustos 2021 tarihleri arasında Pullman İstanbul Kongre Merkezi Fuar Alanı'nda ELAZIĞ Ticaret ve Sanayi Odası'nın dış ticaretle ilgili çözüm ortağı TradeValley Hibrit Fuar etkinliği düzenlenecek. TradeValley firmaları temsilen katılacağı fiziksel standta MENA bölgesinden 20'den fazla ülkeden gelen 1500'ün üzerinde ithalatçı, alıcı firmayla doğrudan iletişim kurulmasına olanak sağlayacak. Konuyla ilgili bir açıklama yapan ELAZIĞ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Asilhan Arslan, ELAZIĞ Ticaret ve Sanayi Odası'nın ilin dış ticaretinin artması hususunda çok önemli girişimlerde bulunduğuna dikkat çekerek 2021 yılı başında ülkemizin dış ticaretle ilgili önemli firmalarından biri olan TradeValley platformuyla imzaladığımız protokol gereğince bir dizi etkinlik ve organizasyonlara başlamış bulunmaktayız. Fuar bitiminde ise TradeValley tarafından tüm istatistiki veriler ve detaylar katılımcı firmalara iletilecektir. Gıda sektöründe yer alan işletmelerimiz için çok değerli olan bu fırsatın kaçırılmamasını beklemekteyiz, dedi.